Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Şu anda maneviyatı yüksek olan bir yerdeyiz. Komşumuz Ali İhsan Bey'in e, mekanındayız, yani atölyesindeyiz. Kendisi çok yönlü bir abimiz. Gerçekten e, İslam'ı en güzel şekilde yaşamaya çalışan güzel bir abimiz. <clears throat> Sevgili dostlar, size Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed.
Biraz yüksek sesle.
Kameramanımız yaklaşabilirse biraz şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili dostlar, Peygamber Efendimizin sakalı şerifi e, gördüğünüz bezin altında Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Bir tane e, prizma mı? Bu prizma diyoruz. Ve e, bilmiyorum ne kadar görüyorsunuz, görmüyorsunuz.
Yaklaştı. Evet, gözüküyor.
İçeride e, Peygamber Efendimizin sakalı şerifi mevcut.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Ee, bir, e, Bismillahirrahmanirrahim. Ve ayrıca ne? Ayrıca e, şuraya koyuyoruz. Ayrıca da e, bir tane de Kabe örtüsü var. Bu, bu gidişle inşallah e, şöyle şöyle yok şöyle tutalım.
Dışarı çıkalım. İbrahim abi.
Bu gidişle inşallah e, müze yapacak Ali İhsan abi. E, bu da Kabe'nin biliyorsunuz Altınoluk'un altındaki bu yazılardan oluşan Kabe örtüsü. Sevgili dostlar, çoğunuz Umre'ye veya Kabe'ye gitmişsinizdir. Kabe e, örtüsüne elinizi sürmüşsünüzdür. E, gerçekten şu kadar parça bile ağır değil mi Ali İhsan abi? Bayağı ağır yani. Şöyle baktığımızda gerçekten çok ağır.
Hacı abi altın yüz otuz kilo altın işleniyormuş.
E, bu evet bu e, harfler, evet harfler bunu ağırlaştırıyor.
yüz otuz kilo.
Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Allah Ya Rabbil Alemin, Ali İhsan abi çok teşekkür ediyorum. E, Peygamber Efendimizin hem sakalını, şerefini hem de Kabe örtüsünü görmüş olduk. Evet sevgili dostlar, Allah herkese Kabe'ye gidip umre yapmayı veya hac yapmayı nasip eylesin. Ve bize bu videoyu izleyen sevgili dostlarımız da bize dua etsin. Allah'a emanet olun efendim. Bizi izlemeye devam edin.